Making your workplace safer.
İş yerini daha güvenli hale getirmek.
İş yerinizi daha güvenli hale getirmek. Yapmak da güzel ama haline getirmek daha güzel. Preventing accidents, kazaları önleme. Clearly, a major way to prevent accidents before they occur is,
Kazalar olmadan. Olmadan önce.
çok güzel. Onlar olmadan önce, yani kazalar olmadan önce kazaları önlemenin büyük bir yolu clearly, açıkça bellidir ki, aşikardır ki is şudur, nedir? For the trade union safety representative, normalde is'den sonra to beklersiniz değil mi? Ama kimin ne yapması? Burada for için değil, birisinin bir şey yapmasıdır diyeceğiz. O zaman for the trade union safety representative, şu vatandaşın ne yapması? To carry out regular and effective inspections of the workplace. İşte şunun şunu yapmasıdır. O zaman the trade union safety representative kim? Trade union. Trade normalde ticaret demek, doğru. Fakat trade union veya union tek başına nedir normalde? Birliğin ötesinde.
Birleşme.
Ha, birleşme. İşçiler birleşip ne oluştururlar? Sendika. Normalde union tek başına sendika anlamına gelmekle birlikte asıl sendikanın doğru ismi trade union'dır. Yani ticaret birliği falan demek değil, sendika demektir. Trade union. Hatta İngiltere'de Trades Union olarak geçer. Sonunda bir de S vardır. Trades Union.
Orada çıkar birlikleri gibi falan bir şey oluyor.
Yani zamanında öyle belki bir araya gelinmiştir de artık Trade Union veya sadece Union deyince sendika. O zaman sendikanın safety representative'i, güvenlik, represent.
Durmak.
O presentation, to present, bu represent, temsil etmek, temsilci. Representative, hatta represent deniyor ya, evet. İlaç firmalarını temsilen dolaşıyorlar. Burada da The Trade Union Safety Representative, sendika güvenlik temsilcisi. Sendikaya bağlı güvenlik temsilcisinin ne yapması? To carry out, neydi carry out?
Ortaya çıkar.
Hayır. O find out. Carry out an experiment.
Yürütmek.
Yürütmek, yerine getirmek. Burada neyi carry out edecek arkadaş?
Görevi.
Nedir adı var burada?
Güvenlik şey.
Düzenli bilmem ne bilmem ne, ne yürütecek ama? Neyi yerine getirecek? Inspection. Inspector Gadget, müfettiş. Dolayısıyla ha, inspection, teftiş, denetleme.
Denetleme mi?
İş yerinde
To inspect ifadesi de bunun fiili arkadaşlar. To inspect, teftiş etmek, denetlemek. Inspection, teftiş, denetleme. O zaman bu temsilcinin ne yapması gerekiyor? İş yerinin düzenli ve etkili bir şekilde teftişini yapmasıdır. Bunu nereye bağlıyoruz tabii? Kazalar olmadan önce onları önlemenin en büyük yolu, en önemli yolu, şekli, yöntemi trade union, sendika temsilcisinin, güvenlik temsilcisinin düzenli ve etkili bir şekilde iş yerini teftişini gerçekleştirmesidir, yerine getirmesi, yürütmesidir. Recognized safety representatives have the following legal rights. Recognize neydi? Tanımak, farkına varmak. Peki burada tanınmış güvenlik temsilcisi ne demek? Devlet tarafından resmi olarak tanınan anlamında. Resmi olarak varlığı kabul edilen anlamında. Hani devlet memuru olmak zorunda değil. Ama devlet tarafından veya otoriteler tarafından tanınıyor bu adam. Ee, inspector olarak veya representative olarak. Have the following legal rights. Aşağıdaki kanuni hakları var bu vatandaşların. Bir. To carry out formal inspection every three months.
her üç ayda bir resmi teftiş
Her üç ayda bir resmi teftiş yerine getirmek, teftiş yapmak. To carry out an immediate additional inspection. Immediate hemen, derhal demek, anında ilave teftiş yapma. Ne olduğunda? When an accident has occurred, bir kaza gerçekleştiğinde, olduğunda, meydana geldiğinde.
Kaza ortaya çıktığında
When a disease has been contracted.
bir hastalıkla
Contract, evet, hastalık kapmak demektir. Pasif olduğu için de hastalık kapıldığında. İş yerindeki işçiler bir yerden bir hastalık kaptıklarında, işte gripti bilmem neydi falan gibi. When there has been a change in working conditions, çalışma koşullarında, şartlarında bir değişiklik gerçekleştiğinde, bakın hep when'den sonra full bir cümle var değil mi? Pasifli veyahut da normal düz bir cümle ama when'le şöyle şöyle olduğunda diyoruz. When new information becomes available concerning hazards.
Evet, yeni bilgi veya bilgiler becomes available. Ulaşılabilir veyahut da mevcut hale geldiğinde, yani ortaya çıktığında. Concerning hazards.
Tehlikeli durumu.
Tehlikelerle alakalı, tehlikelerle ilişkili veya ilintili yeni bilgiler. Aslında normalde bu new information concerning hazards olması lazım. Becomes available. Ama parçalamış bakın cümleyi. Önemli değil. Nerenin nereye ait olduğunu yakalamanız gerekiyor fakat. Evet. Bir de to investigate members' complaints. Legal haklarından bir tanesi de bu.
Şikayetlerini
Ha, üyelerin şikayetlerini araştırmak, soruşturmak. Near misses. Miss.
Kayıp.
Nasıl?
Kayıp.
Kayıp anlamı var. Özlemek anlamı var. Bir de for example, I am throwing this, but it doesn't hit. It misses. Iskalamak. Near misses içeride var. Siz anlamını çıkarmaya çalışın. All union members should be encouraged to report near misses that happen to themselves or others. Evet, tüm sendika üyeleri should be encouraged, teşvik edilmeli. Neye? To report near misses that happen to themselves or others. Kendilerine veya diğerlerine olan, onların başına gelen işte bu near misses olaylarını rapor etme konusunda teşvik edilmeliler. Near misses are events. Ha, near misses şu tür olaylardır. Such as, şunun şunun gibi. Slipping on wet floors, ıslak zeminde kaymalar veya ıslak zeminlerde kaymalar. Items falling off shelves and just missing people. Item,
şey
herhangi bir madde burada.
raflardan düşen
Raflardan düşen
Raflardan düşen ve
insanları ıskalayan
insanları ıskalayan maddeler, şeyler, cisimler. Loose guards on machinery, makinelerdeki
güvenlik yetersiz değil mi?
loose,
Kayıp.
gevşek. To lose diye fiil olursa kaybetmek demektir ama loose ve arkasından bir isim geliyorsa o zaman loose sıfat anlamındadır ve gevşek. Hatta bunu size şeyle anlatmıştım ben. Loose bowels. Bowel neydi?
Göbeğin içerisinde mideden sonraki kıvrım kıvrım kıvrım.
Bağırsak.
Bağırsak sistemine tamamen birden bowel denir. Loose bowel olduğunda bağırsaklar gevşeyince hoş olmayan durumlar ortaya çıkıyor. Evet.
Nasıl yazılıyor bağırsak hocam?
Bowel, B O W E L. B O W E L. To lose kaybetmek, evet. Lose weight mesela, kilo kaybetmek. Lost, lost. Guard burada ne anlamda peki? Makinelerde gevşek ne olabilir? Bir de guard, guardian, to guard.
Güvenli mi?
Güvenlikle alakalı yani.
Güvenlik.
Ha, koruyucu her şey. Makineler üzerindeki gevşek koruma, ne diyelim biz bunlara?
Önlem.
Ekipmanları, koruma cihazları, koruma sistemleri, her neyse onlar. Daha çok mesela hızarlarda falan vardır ya, böyle eli değmesin diye bir tane panel olur ön tarafında. Mesela o bir guard'tır. Ha, her türlü böyle emniyet için alınan önlem. Bu bir levha olabilir dediğimiz gibi, herhangi bir e, düğme olabilir, her neyse işte artık. And fires that are quickly put out.
Fatih çıkıyor.
Yangınlar ki quickly put out.
Neden parlar?
Yok.
Alevlerin.
No. The fire breaks out, you put it out.
Söndürme.
Ha, söndürülmüş. Put, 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 değil mi? Verb bir, iki, üç aynı. Dolayısıyla that are dediği için are'dan sonra put out pasif yapı var burada. Ha, hemencecik çabucak söndürülen yangınlar. Ama devam ediyor. That fires that, şuradaki bakın virgül that yapısı olur muymuş arkadaşlar? Virgül that kesinlikle olmaz bilmem ne bilmem ne. Oluyor yani, olur.
Ama işte şey mesela o that quickly tutar. That hani böyle
Aynen şuradaki fires'ı açıklayan ikinci bir that olduğu için fires that could have injured people but which by luck didn't. That, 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 bir de which var arkadaşlar. Hepsi fires'ı açıklıyor. Yangınlar ki çabucak söndürülürler. Yani çabucak söndürülen yangınlar. Yangınlar ki ha, could have injured people, insanları incitebilirdi, zarar verebilirdi.
Fakat şans eseri incitmiyor.
Şuradaki could have artı verb üç yapısı değil mi? Vermiş olabilirdi. Dolayısıyla zarar verebilirdi. But which by luck, şans eseri did not.
Yok.
Yapmadı bunu. Yani did not injure. İncitmedi, hasar vermedi, zarar vermedi olan yangınlar. Bir tek yangını açıklamak için bakın hem are kullanmış, hem could have verb üç kullanmış, hem didn't kullanmış. Hepsi bunların fires'ı açıklıyor bize.
Çabucak söndürülen yangınlar normalde insanlara zarar verebilecek, incitebilecek fakat şans eseri incitmedi, incitmemiş olan yangınlar vesaire vesaire vesaireyi rapor etme konusunda, bildirme konusunda insana teşvik edilmeli. İşte bunların hepsi near misses. Yani ıslak zeminde kayıyorsunuz, bir şey olmuyor. Cisimler düşüyor, insanları ıskalıyor. Makinelerdeki önlemler, makinede loose olmuş, gevşek. Gidiverse Allah korusun zarar olacak. Veyahut da yangınlar insanlara zarar verebilecek fakat şans eseri vermemiş yangınlar. Hep ne var? Near misses.
Yakın kız payı.
Kıl payı kurtarmalar. Çok güzel. Onu bulabilir misiniz diye bekliyordum. Reporting such events to the safety representative.
Durumları
Çok güzel. Böylesi olayları güvenlik temsilcisine rapor etme may prevent a serious accident in the future. Gelecekte ciddi kazaları, ciddi bir kazayı önleyebilir. When an accident happens, bir kaza olduğunda, gerçekleştiğinde, meydana geldiğinde, Union Safety Representatives should have an agreement with management on being informed as soon as possible of all accidents. Sendika güvenlik temsilcileri should have an agreement with management. Yönetimle bir anlaşmaya varmalı veya varmış olmalı. Tabi burada should have dediği için varmalı. Bir anlaşması olmalı. Hangi konuda? Agreement, I agree with you on this subject idi hatırlarsınız değil mi? Sizinle şu konuda aynı fikirdeyim. Burada da an agreement with management on being informed. Bilgilendirilme konusunda bir anlaşması olmalı. As soon as possible, mümkün olduğu kadar kısa sürede, informed of all accidents arkadaşlar. Bütün kazalar hakkında, about gibi ama of'la kullanmış. Informed of all accidents. Bütün kazalardan bilgilendirme as soon as possible. Only under that condition will it be possible. Only gibi bir ifade cümle başında gelirse ne yapıyordu? Devrik yapıyordu. Sadece bu koşul altında will it be possible? Mümkün olacaktır. Ne buradaki it? Boş özne. To reach the scene of accident immediately to follow these procedures. Şu prosedürleri takip etmek için immediately, derhal Scene of the accident. Kaza manzarası olur mu? Kaza mahalli. Kaza yerine ulaşmak mümkün olacaktır. Sadece bu koşulda. Şu prosedürleri izlemek için. Onlar da make sure it is safe to approach. Approach, yaklaşmak veya yaklaşım. Hem bir insana veyahut da mesela bir vahşi bir hayvana burada olduğu gibi o olay yerine yaklaşma, hem de a mesela soft approach. Yani yumuşak bir yaklaşım diyorsunuz. Tarz anlamındadır.
Ulaşımın güvenli olduğundan emin olun.
Heh, yani kaza yerine varma, yaklaşmanın güvenli olduğundan emin olmak. Mesela bir e, kimyasal, değil mi? Veyahut da bir kaza yeri. Yangın daha tam sönmüş mü? Ne bileyim işte kolonlar sağlam mı değil mi vesaire bilmiyoruz. Dolayısıyla oraya yaklaşma, yakın gitme konusunda güvenli olduğundan emin olmak veya güvenli olmasını sağlamak. Make sure bir şeyi sağlamak anlamında da kullanılır. Make sure anyone injured is receiving attention. Ha, isimden sonra verb üç, arada which is veya who is yapısı düşmüştü. Yaralanan herhangi bir kimse, yaralanan kimseler is receiving attention.
Dikkatli
Dikkat almak ne demek? Bakım buradaki ambulanstı, doktordu, hasta bakıcıydı vesaire anlamında receiving attention, herhangi bir bakımı, görümü yapılıyor olduğundan emin olmak yaralanan kişinin. Insist that nothing is removed or altered until, until inquiries are complete. Insist neydi? Israr etmek. Şu konuda ısrarcı olmak. Hangi konuda? Hiçbir şey removed, uzaklaştırılmış veyahut da altered, değiştirilmiş değildir. Yani hiçbir şey kaza mahallinden veyahut da işte olay mahallinden uzaklaştırılmıyor veyahut da yeri, yöntemi, şekli vesaire değiştirilmiyor konusunda ısrar etmek, değiştirilmez konusunda until inquiries are complete. İncelemeler, soruşturmalar tamamlanıncaya kadar değiştirilmemesi, uzaklaştırılmaması konusunda ısrar etmek hiçbir şeyin. Check the accident is recorded in the accident book.
Kaza, kaza defterinde
Kazanın kayıt defterine bulup bulunmadığını
Evet, kazanın kaza defterine veya kaza kütüğüne diyebiliriz. Kaydedildi, kaydedilmektedir konusunu check etmek, kontrol etmek. And that, ve ayrıca şunu da kontrol etmek. Check that the record is not concerned with blaming the victim, but is an accurate description. Bu kayıt is not concerned with blaming the victim. Concerned with bir şeyle ilişkili veya alakalı değil. Ne ile? Blaming the victim. Kurbanı suçlamayla alakalı değil fakat an accurate description. Kesin, net, doğru bir tanımlama olduğundan emin olun veya bunu check edin, kontrol edin. Take statements from the injured person or persons if possible and other witnesses. Ha, if possible kimden if possible? Şundan. Take statements. Aynen öyle, ifade. Statement'ın başka ne anlamları vardı? Durum, o state, statement, ifade, yani konuşma, duyuru, herhangi bir şeyi, mesela başbakanın statement'ı olabilir, bir konu hakkındaki açıklaması olabilir. Daha çok ise bir mahkemede vesaire veya soruşturmada bir şahidin veyahut da kurbanın ifadesi işte. Yaralanan kişi veya kişilerin if possible, eğer mümkünse ifadelerini almak, and other witnesses ve diğer tanıkların da, witness, şahit, tanık. Amerikan kültüründe God is my witness diye çok sık geçer. Heh, Allah şahidimdir ki. Aynı Türkçedeki gibi. God is my witness. Hatta sağ elini yukarı kaldırırlar falan böyle. Şeylerde görüyorsunuzdur değil mi? Filmlerde, mahkemelerde yemin etme ifadesi olarak ellerini kaldırırlar. Remind witnesses, tabi pardon, to witness diye iki S dahil fiili de var bunun. Şahit olmak, tanık olmak. I witnessed derseniz nokta nokta şuna şuna şahit oldum. Tanık oldum. Remind witnesses they do not have to give statements to the management by law. Öznemiz, fiilimiz hangisi burada?
Nedir bu? Eğer bunu seçmişsek ve doğruysa.
Remind
Remind fiil. O zaman nasıl bir fiil? Come here gibi. Give me gibi. Burada da ha, remind witnesses.
Tanıklara
Tanıklara hatırlatın. Neyi? That, şurada that olması gereken düşmüş. They do not have to give statements to the management by law. By law, kanunen, yasal olarak yönetime ifade
İfade vermek zorunlulukları yok.
vermek zorunda olmadıklarını
ha, vermek zorunlulukları yoktur. Ru witness'lara hatırlatın. Hem witnesses var hem they var. Dolayısıyla böyle bir durumda arada aslında that işte düşmüş durumda. Tanıklara, şahitlere hatırlatın ki kanunen, yasal olarak yönetime ifade vermek, ifadeler vermek zorunlulukları yoktur. Ru hatırlatın. Check that the factory inspector has been informed if required by law.
Kanunen gerekiyorsa.
Kanunen gerekiyorsa eğer, check that, kontrol edin ki ne yapmışsınız. Yine emin olmak anlamında düşünebilirsiniz buradaki checkleri.
fabrika bilgilendirilmiş.
Ha, fa- fabrika müfettişi bilgilendirilmiştir olduğundan emin olun. Bunu kontrol edin. Check check dediği tabii hani böyle checklist vardır ya. Tik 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 atarsınız. Eğer kanunen gerekiyorsa fabrika müfettişinin bilgilendirildiğinden emin olun. Şunu da bitirelim. Sketch accident area, take photographs if possible. Tarih öncesi değil mi? Sketch accident area. Kaza yerinin sketchini çizin.
Proteinler.
Bayağı kara kalem, elde kalem çizin diyor. Take photographs if possible. Eğer mümkünse fotoğrafını alın. Fotoğrafını çekin. Dediğim gibi tarih öncesi bir belge bu. And samples of detective defective equipment or chemicals. Defective, defect. For example, this shirt has a defect here. Defolu yani kusurlu veyahut da hatalı. Ama burada kusurlu tabii.
Örneklerini
Heh. Zarar görmüş, hasar görmüş ekipmanın veya kimyasalların örneklerini alın. Only if these procedures are carried out properly.
Sadece bu prosedürler ha, properly, doğru düzgün, adam gibi, gerektiği gibi yürütülür, yürütülürse, yerine getirilirse, will it be possible?
Doğru bir şekilde yapılırsa mümkün olur.
Kimin ne yapması? For safety representatives to find out the real cause of the accident.
Kazanın gerçek sebebini ortaya çıkarmak güvenlik görevlisi tarafından mümkün olacak.
Ha. Will it be possible? İlk önce şunu söyleyin. Şu kişinin şunu yapması mümkün olacaktır.
Güvenlik.
Ha, güvenlik temsilcilerinin kazanın gerçek sebebini öğrenmesi, öğrenmeleri, ortaya çıkarmaları mümkün olacaktır. Sadece şu olduğunda, ha, prosedürler, bu prosedürler doğru düzgün yerine getirildiğinde sadece kazanın gerçek sebeplerini ortaya çıkarmaları mümkün olacaktır. Any questions? Okay.